Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere yaptığım Bobby1545 mod V2'yi gösteriyorum. Bu videoları yani bu modu yapmaya devam edeceğim. Siz de lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce toprak koldan başlayalım. Böyle direkt alsak yeter. Bunu alalım. Gördüğünüz gibi taktığımda böyle oluyorum. Şimdi toprak kolun özellikleri geldi bana. Bu kol koparma şöyle gördüğünüz gibi zaten. Bu meteor. Meteor yağdırıyor. Bu uçuruyor. Şimdi şimşek bu da. Şimşek de göstereyim. Arkadaşlar bunun özellikleri bunlar. Benim isterseniz ben. Bunun özellikleri bu. Koyalım buraya. Arkadaşlar bu arada buna basınca zaten bunlar geliyor. Şimdi geldik bunlara. Bunlar için ben bir kolumu kopartayım. <laughs> Tamam, kolumu koparttım. Şimdi şuradan buna bastım. Elime geldi. Taktığımda böyle oluyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle oluyorum. Şunun özelliklerini alalım. Bir. Tamamen kendi modumdur. Bu arada bu benim modum diye tanıtanlara telif atılacaktır. Sadece tanıtabilirsiniz. Ama bu modu ben yaptım diye tanıtamazsınız. Söyleyeyim onu. Sadece benim modumu tanıtabilirsiniz. Neyse. Hayır, sadece benim modumu Ya işte modumu tanıtacaksınız. Ya illa tanıtmak da zorunda değilsiniz de. İsterseniz modumu tanıtabilirsiniz. Neyse. Şimdi bunda yamultma var şöyle. Gördüğünüz gibi yamultuyor. Bunda bayağı var. Şimdi burada uçma var. Kendimiz uçuyoruz öyle gördüğünüz gibi.
Burada şimşek var. Burada da aynısı. Yine aynısını koymuşum. Burada ise uçurma var. Da şöyle hemen göstereyim. Böyle uçuruyor. Şimdi meteora geldik. Bu da meteor yağdırıyor şöyle. Böyle. Böyle. Buraya yapınca böyle oluyor. Neyse. Böyle. Bu da kol koparma. Kol koparma. İşte bu da. Şöyle oluyor. Böyle kolunuzu koparıyor. Düzeltmek için el hareketini düğmeye basın. Oluyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.